Merhaba arkadaşlar, Açık Lise T V'de Türkan Hoca ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Coğrafi, siyasi, kültürel özelliklerden kaynaklanan farklılıklar.
Hocam enerjinize ne oldu sizin?
Düştün mü hocam?
Böyle, biraz böyle sesiniz e, sanki az.
Hocam çok fazla ses çıkarmayayım da öğrenciler rahat rahat dinlesin diye.
Hmm. He, anladım.
Yoksa şey değil. Hocam önemli bir konu.
Peki. Kesinlikle önemli. Bir de bu konuyla ilgili ne söyleyelim?
Dikkatlice dinliyoruz. Bilmem.
Toplumda da yanlış kullanıyoruz. O yüzden yanlış da bir öğrenme gerçekleşmiş.
Öğreniyoruz diyorsunuz.
Aynen öyle. E, coğrafi, siyasi ve kültürel özelliklerden kaynaklanan farklılıklar ya da dilin kullanımından doğan farklılıklar diyoruz biz.
Hı hı.
Beş kavramdan bahsedeceğiz burada.
Beş tane var.
Lehçe, şive, e, ağız, argo ve jargondan bahsedeceğiz.
Ağız.
Bunların ne olduğuna bir bakacağız.
Tamamdır hocam.
Hocam lehçe dediğimiz şey ne?
Lehçe dediğimiz şey hocam bu işte.
Hı, bu işte.
Ne oluyor?
Şimdi bizim e, Türkçemizi düşünelim hocam.
Tamam, düşünüyorum.
Ana Altayca dediğimiz bir dilimiz var. Lehçe dediğimiz şey diyor ki bir dilin tarih içerisinde bilinmeyen bir dönemde kendinden ayrılmış olup büyük farklılıklar, altını çiziyorum, büyük farklılıklar gösteren kollarına denir.
Hı hı.
Yani Ana Altayca denilen bir dil vardı. Bütün Türkçeler onun içerisindeydi. Lehçe dediğimiz şey bir zaman içerisinde bir dil oradan ayrılmış ama ben onun ne zaman ayrıldığını bilmiyorum ve diller arasında baktığımda çok büyük farklılıklar var.
Hı hı.
Yani anlaşmanın sağlanması çok zor hocam.
Hı.
Bizim Türklerin iki tane lehçesi var. Ney bu lehçeler? Çuvaşça ve Yakutça hocam. Çuvaş lehçesi ve Yakut lehçesi. Lehçeyi bildiğimizde ya da sorduklarında iki bilgiyi verir. Bilinmeyen bir dönemde ayrılmıştır. Yani ben onun dil bilgisel özelliklerini takip edemiyorum.
Hı hı.
İki, çok büyük farklılıklar gösterir.
Hı hı.
Çuvaşça ve Yakutça da bizim iki tane lehçemizdir. Şive, lehçeyi biliyorsanız şiveyi bulmak çok kolay hocam.
Şive değil mi? Şey bu.
Şive, bir dilin bilinen tarihi seyri içerisinde kendinden ayrılmış olup bazı farklılıklar gösteren kollarına denir. Yani ben bunun ne zaman ayrıldığını biliyorum.
Hı hı.
Onun dil bilgisel özelliklerini takip edebiliyorum ve e, aralarında çok az değişimler var. Mesela Türkiye Türküyüz ya biz hocam. Biz hangi Türkçeyi kullanıyoruz?
Türkçe Türkçesi.
Türkiye Türkçesi. Azerbaycan Türk'ü ne kullanıyor?
O zaman o da Azeri Türkçesi.
Azerbaycan Türkçesi değil mi? Şimdi ben bir Azerbaycan kanalını açıp izlediğimde anlayabiliyorum.
Galaven. Anla, anlıyorum.
Demek ki oradaki farklılıklar çok büyük değil.
Hmm.
Az. İşte Azerbaycan Türkçesi bir şivedir. Türkiye Türkçesi bir şivedir.
Doğu şivesi peki?
Kırgız Doğu şivesi yok hocam.
Şive olarak mı algılıyor?
İşte o yüzden dedim biz yanlış öğrenmişiz.
Ha, çünkü orada yanlışlık alıyoruz.
Doğu şivesi, işte e, Karadeniz şivesi, bunlar şive değil hocam.
Hı hı.
Bir sonraki kavramda ağızda anlatacağız biz onu.
Anladım hocam.
Şive bilinen bir tarihte ayrılmış, dil bilgisel özelliklerini takip edebiliyorum ve çok az Farklılıklar gösteriyor.
Yani ben
Azerbaycan Türkçesi, Kırgız Türkçesi, Özbek Türkçesi, Kazak Türkçesi, Türkiye Türkçesi bunlar birer şive örneğidir.
hı hı. Şivede.
Aynen öyle.
Yani ben lehçede anlamıyorum karşı tarafı. Çünkü çok eski zamanlardan ayrılmış.
Kesinlikle şivede anlıyorum.
Ama şivede görebiliyorum.
Kesinlikle anlıyorum. Yani bir Azerbaycan Türk'ü konuştuğunda işte ben ben diyorum, o men diyor ama ben anlıyorum onu.
Hı, tamam. Kalan ben bunu alabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Azeri şiveyle.
Geldik.
Ağız. İşte bizim karıştığımız nokta bu.
Ağız. Heh, bizim şive ve ağızı karıştırdığımızı söyleyelim. Şimdi burada da hocam bir ülke içerisinde yaşayan kişilerin aynı farklı konuşma şekillerini söylüyoruz. Yani aynı ülke içerisinde yaşayacaklar ama farklı konuşacaklar.
Hmm.
Bunu da nerede göstermeyecekler hocam? Yazı dilinde göstermeyecekler. Yani sadece konuşmada olacak.
Sadece konuşmada.
Biz İstanbul ağzıyla konuşuyoruz. İstanbul ağzı yazı dili kabul edilmiş. Herkes yazıda İstanbul ağzını kullanır.
Hmm.
Ama bir Ege'ye gittiğinizde Ege ağzıyla konuşacak. Ya da e, Trabzon'a, Karadeniz'e gittiğinizde işte geliyorum demez, celeyrum der.
Karadeniz'e da Celeyru
Yani o konuşmadaki değişikliğe biz ne diyoruz hocam? Ağız diyoruz.
ağız diyoruz.
Aynen Karadeniz ağzı, Ege ağzı, İstanbul ağzı gibi doğudaki aynen Doğu Anadolu ağzı şeklinde gelecek karşımıza.
Doğudaki farklı. Hmm.
Aynı ülke içerisindeki konuşmadaki farklılık. Yazı dilinde ne olur unutmayalım, kendisini göstermez.
Aynen öyle.
Ağıza bakmıyoruz. Argo, bu da çok doğru bildiğimiz bir kavram değil hocam. Şimdi argonun çıkışı kaba söz.
Ben bunu argo deyince direkt şey aklıma. Kaba. Nokta nokta. Onu anlıyorum.
Yani kaba, herkesin aklına o geliyor.
Hı hı.
Yani e, büyük ihtimalle dinleyen e, arkadaşlarımızın da aklına bu gelecek. Argo deyince kaba söz. Aslında argonun çıkışı hocam bir meslekle ilgili. Eskiden çingeneler kendi köylerinin dışındaki köylere de ellerindeki malları satmak için giderlerdi hocam.
Hı hı.
Şimdi o çingene hanımefendiler köydeki her evin kapısını çalıp malı tanıtmak zorundalar. Demişler ki ya biz her eve giriyoruz, bir tehlikeyle karşılaşabiliriz. Yani biz genel dilde kullanılan sözcüğe farklı bir anlam verelim ve bu tehlikenin olduğunu göstersin. Ben söylediğimde o anlamı sadece sen anla, ev ahalisi anlamasın. Yani özel bir dildir aslında.
Hmm.
Ne diyeceğim? Genel dilde kullanılan kelimelere yeni anlamlar yüklenmesi. Normal koşullarda moruk yaşlı demek.
Anladım. Hı hı.
Ama biz şu an kullanırken ne diyoruz? Biraz daha işte e, kaba söz olarak kullanmaya çalışıyoruz ama çıkışı bu değil.
Kaba söz olarak.
Ne diyeceğiz hocam? Genel dildeki sözcüğe yeni anlamlar yüklemektir. İşte sevgili, manita sevgili demek zaten. Ee, biz biraz daha artık kaba söz olarak kullanmaya çalışıyoruz.
Hmm.
Argonun kaba söz olmadığını bilmekte yarar var. Sadece yeni anlamlar yüklüyoruz.
Jargon.
Jargon. Bunu ben annemle çok yaşıyorum hocam.
Ee, annemle geçen de e, doktora gittik.
Ne jargon? Hı.
Hocam bu özel bir dil. Biz dilciler e, grup dili ya da özel dil diyoruz. Aynı meslek grubundaki kişilerin kendi aralarında terimsel konuşmaları.
Ha, bir doktorun
Biz doktor, heh, doktora gidiyoruz. Doktor annemin hastalığını anlatıyor. Tabii ben de anlamıyorum, o da anlamıyor. Annem çıkarken ben kanser miyim diyor.
hı.
Yani doktorların doktorlarla terim anlamlı sözcükler de kullanmaları, kendi meslekleriyle ilgili kavramları kullanarak konuşmaları. O yüzden özel dil adını veriyoruz biz.
Anladım.
Bir grup içerisinde kullanılır, onu bilelim.
Bir meslek, terim,
Terimler aynen öyle. Yani iki edebiyatçının ya da iki matematikçinin, iki doktorun kendi arasında kendi e, meslekleriyle ilgili konuşmasıdır jargon.
konuşması.
E, bir de biz standart dil denilen bir kavramdan bahsedeceğiz hocam. Şimdi bir ülkedeki ağızlardan biri çeşitli sebeplerden dolayı ortak kültür dili kabul edilir. Ortak kültür dili durumuna gelir. Ortak kültür dili durumuna geldiğinde de biz onu yazı diline dönüştürüyoruz ve yazı dilinde standart dil olarak geliyor. Yani ülkenin seksen bir ilin seksen birinde de yazmak istediğinizde İstanbul ağzını kullanırsınız. Türkiye Türkçesinin yazı dili, standart dili İstanbul ağzıdır hocam.
Yani İstanbul'daki ağzı kullanıyoruz.
Aynen öyle. Yazı dili olarak karşımıza gelmiş, ortak kabul görmüş çünkü ortak kültürümüz.
Yani hocam, hı. O zaman bir lehçe var.
Evet, şive var.
Genel bir şey yaparsak lehçede e, ne zaman ayrıldığını bilmiyorum.
Farklılık çok büyük.
Farklılık çok büyük, anlamıyorum.
Evet.
Ondan sonra şive var.
Şive var. Ne zaman ayrıldığını az.
Ayrıldığını biliyorum. Farklılık çok fazla değil ama Türkiye'nin içerisinde değil. Farklı ülkelerde.
Kesinlikle. Ya Azerbaycan'la Türkiye Türklerini düşünelim.
Azeri şive, Kırgızistan şivesi.
O aynen öyle. Kesinlikle.
Sonra üç numarada e, ağız var.
Ağız var.
İşte bu bizim bildiğimiz şive dediğimiz şey ağız aslında.
Kesinlikle ağız.
Karadeniz, Ege,
Aynı ülke içerisindeki konuşmadaki farklılık.
dil ama fark. Ama yazıya dökmüyorum.
Yazıda yok hocam. Yazıda dökmüyoruz biz bunu.
dört numara argo vardı.
Argo,
Bu da
genel dildeki kelimelere yeni anlamların yüklenmesiydi.
yeni anlamlar yüklüyorum. Jargonda mesleki dil.
Jargonda belli özel grupların, aynen meslek gruplarının kendi arasındaki meslekleriyle ilgili konuşmaları diyebiliriz.
Mesleki dil desek bu şey. E, kapatı durumda.
E, evet, aa, bak işte ağız özelliğine de örnek olsun.
Heh, öyle diyelim. Ağızla şey yapalım. Evet arkadaşlar, biz tekrardan İstanbul Türkçesine dönüyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.
Kesinlikle.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.